Selamünaleyküm. Sultan Muhammed Fatih Hazretleri'nin türbesindeyiz. Bugün yirmi dokuz Mayıs. Yani İstanbul'un fetih yıl dönümü. Sultan Fatih Hazretleri elli dört günde İstanbul'u fethetmiş ve bu vesileyle şehre girdiği andan itibaren Santa Theodosius Kilisesi e, damlarına bütün Hristiyan ahali çıkmak suretiyle papazın da iştirakiyle, o dönem papazının, e, o kilisede vazife yapan papazın da iştirakiyle beraber e, onun yollarına güller dökülmüş. Bu bağlamda hakikaten çok e, mühim olmak suretiyle o gelenek İstanbul'da e, her sene kutlanan fetih yıl dönümlerine ışık olmuş ve Sultan Fatih'in mezarına dahi görmüş olduğunuz gibi her yerine güller dökülmek suretiyle aynı adet yerine getirilmiştir. Fetihten sonra Santa Theodosius Kilisesi de camiye çevrilmiş ve Gül Camii olmuştur. Şöyle pencerelerine ve Fatih Sultan Hazretlerinin kabri şerifinin hemen her yerine serilen güller işte bu e, Santa Theodosius Kilisesi'nin İstanbul'un fethi anısına Hristiyanlar tarafından e, dökülmüş olan, yollarına dökülmüş olan güllerin bir temsilidir. Allah rahmet eylesin.